Bugün günlerden mera günü kızlar. Sen ayaktasın değil mi? Sen ayaktasın değil mi? Gözler bak parıl parıl. Cümleten selamünaleyküm dostlar. Kanalımızın yeni videosu hepinize hoş geldiniz. Sefalar getirir. Nasılsınız? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bize soracak olursanız da benim üzüntülü olduğum ama <laughs> hayvanlarımın ise çok mutlu olduğu bir günle karşınızdayız. Benim neye üzüntülü olduğum gün? Havalar ısındı. Hayvanları meraya koyverme zamanı. Ama benim üzüntülü olduğum konu abi ben hayvan gütmesini sevmiyorum. Bak beni açık sözlü olduğumu, benim samimiyetimi bilen bilir. Ben hayvan gütmesini sevmiyorum. <laughs> O yüzden yani diyorum ki aileme, saçlar neymiş böyle ya? Yani diyorum ki aileme bak bir tarla fazla ekelim, 500 balyemiz fazla olsun. Yazın hayvanların önüne ot atalım. Onlara diyor ki hani tarımla çok fazla uğraşmayalım. Hani ekip biçmeyelim. Çünkü biz çok yılıyoruz. Hani çok zaten az kişiyiz. 3 kişilik bir aileyiz. Zaten az kişi olduğumuzda hani çok fazla tarımla hani balya taşımayla falan uğraşmayalım diyorlar. Hani onlar da bir yerde haklı. Ama günde 12 saat hayvanların arkasına koşmak da ne bileyim bana da saçma geliyor. Neyse bugün günlerden mera günü kızlar. Sen ayaktasın değil mi? Sen ayaktasın değil mi? Gözler bak parıl parıl. Şimdi videomuza başlamadan önce <laughs> protesto var. Şimdi videomuza başlamadan önce YouTube sayfasını aşağı doğru kaydırarak İnsanlık Hali kanalına abone olmamış olabilirsiniz. YouTube sayfasını şöyle aşağıda indirirseniz abone misiniz değil misiniz bir kontrol ederseniz hem bizler için kanalımıza destek için iyi olur. Şimdi en son ben ne paylaşmışım? Satılık süt buzağları bir video paylaşmıştım. Ve düvelerimiz satıldı. Zaten o gün hani o videoyu paylaşır paylaşmaz yaklaşık 2 saat sonra bir cambaz geldi. Şuradaki 3 tane buzağımızı, süt buzağımızı aldı. Çok şöyle hayrını görsün. Şöyle bir şey var, bizim yaklaşık burada hani 2 ay boyunca burada 2 ayda 1,5 1 ay boyunca bir şap hastalığımız vardı. Hani o yüzden pazarlar kapalıydı buralarda. Hani bir iki köyde çıktı şap hastalığı. Toplamda 2-3 inekte ne çıktı galiba. Şu an milletin elinde zıvana, yani kurbanlık hayvanlar olsun şey olsun. Millet malını satamadı. Bilmiyorum, bakalım da hayırlısı yani bizim bu kurbanlıklar ne olur Allah bilir. Benim görüşüm abi bunlar satılmaz. Şu güzelliğe bak maşallah. Ha, ama eğer de satılacaksa da hani eğer şeyleri varsa da İnşallah giderler. Çünkü hani şaptan dolayı millet hayvan satamadı. Çünkü yasak vardı. Köye hayvan alamazsın, hayvan satamazsın diye bir yasak konuldu bütün köylere. Böyle Mudurnu'nun çevresindeki 40 köye mi, 22 köye mi bilmiyorum, öyle bir köylere yasak konuldu. O yüzden milletin elinde kurbanlıklar kaldı. Millet alacağını alamadı, satamayacağını satamadı. O yüzden böyle bir sıkıntı oldu. Şimdi hayvanları meraya otlatmaya gideceğiz. Ben şimdilik buraya geldim ki bir saat önceden geldim ki hayvanların altını süpüreyim, kazıyım.
Hem koy verirken kayıp düşmesinler. Hem de biz babam ya da ikinci dama geldiğinde, yani babam bizim yere gittiğimizde büyük ihtimal babam geri gelecek bu hayvanın altını kazımaya. Hem ona kolaylık olur. Bakalım bir. Muharrem ne güzel çiğniyorsun. <laughs> Ben bak buzağların yanında mutluyum abi. Seviyorum yani bu hayatı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gel dur dur yavrum. Kafanı öteye al. Hadi bismillah. Kızım daha yeni şey yaptım kız. Gel yavrum dur. Dur yavrum. Aferin güzel kızım. Tamam. Babama bir gıç atmış bu. Kerata. Sopa ne yapar sopa? Sopa ne yapar? Yakışmış ata. Anne çanta evde. Onu al da bir su dolduruyorum. Ha atıyor. Ha dur koyuveriyorsun. Sırayla gidiyorsun işte. Dur yavrum. Dur gel gel çocuğum. Hayır sanki dışarıda bir şey var diyeceğim. <laughs> Bunların ilk koyuverilmesi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Dur. Dur yavrum. Dur. Dur çocuğum. Dur güzel kızım benim. Canımı yakma. Oh çocuğum. Hadi git. Git kızım hadi. Sen koy. Hadi yavrum. Şşt. Kız koş kız. Özgürsün. Koş. Yürümesinden haberi yok ki hayvanın. <laughs> Dur dur yavrum. Dur dur çocuğum. Dur yavrum bir dur. Kız bir dur kız bir saniye. Demiri zaten içinden geçmişsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bu hayvanlar nasıl 2 yıldan beri dışarı çıkmadı ben onu anlamadım. İlk toprağa basacaklar ta. 1,5 yaşında belki bu hayvanlar, 1,5-2 yaş arasında. İlk kez ayakla toprağa basacak. Hadi bakalım. Yürü. Şşt. Kışt. Tavuk musun sen değil mi? <laughs> Ne kıştı? Kızım kış atacağım diye çok korkuyorum. Yürü. Şşt. Yürü. Hayır. Çık. Şşt. Hayır. Şşt. Hayır. Şşt. Oradan değil, oradan değil. Akıllı. Şu sağda yer var. Koş.
2 hours later.
Şşt. Kapçık. Yürü git. Şşt. Anne dikkat et, geliyor. Ne çenen varmış senin be böyle? Kaç hayır. Şşt. Kamerayı bırak. Hı? Kafamızı şişirdin be. Şşt, dur kızım. Oha. Şşt, şşt, şşt. Şşt, şşt. Kız girme kız. Gel kızım gel. Gel. Gel yavrum. Gel. Hadi ilk suyunuzu için bakalım. Çok yanlış yaptık. Bir tanesi geleceğimiş, iki tanesi değil. Evet, burası da bizim köyümüzün mezarlığı. Şura ve şura. İki postadan oluşuyor. Oha. Adamlar buraya bile çöplük yapmış ya. Gel kızım. Gel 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 gel. Bak sen ne buldum. Ne döktün kız? Gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Hom yap. Hı. Saat kaç? Saatimiz 11:10. Ve ben bir eksikle başladım. Şapkamı kaybettim. <laughs> Oha, dur yavrum. Sağımız solumuz her yerimiz ekin. Kızım. Oh. Rabbim sana beyin verirken sen şemsiye mi açtın? Kız inekler sağda. Harita nereye gidiyor? Bak bak. İnekler şurada ha. Nereye gidiyor? <laughs> Kızım. Nerede bu akıllı?
Kızım buradan yıkı vurmuş gitmiş olamazsın yani. Oh. Ondan sonra diyorlar ki Tayfun niye mera hayvancılığını sevmiyor? Arkadaş maşallah dedim 40 gün yaşamıyor ya. Ne güzel bu manyak. Oh, dur bir nefes alayım. Ne güzel bu şey yapıyordu, otluyordu. Diğeri koşuyordu bu otlarken maşallah ne güzel bu şimdi alıştı. Yok. Bunda kafa gitti. Yok abi mera hayvancılığı benim işim değil. <laughs> Ben bunu anladım gerçekten. Bu yüzden şimdi sanki gider böyle dümdüz vurur gider. Bu ama değil mi? Şunun önüne çıksın. Eyvallah. Kızım yavaş gitti kızım. Babamın üzerine de tulum var şimdi, o yüzden çıkarıncaya kadar da. Baba bunlara bir geliversene bir. Buzağı şimdi oraya geliyor.
Tamam.
Mera hayvancılığı benim işim değil abi. Bak gerçekten. Bak şöyle diyebilirsiniz. Evet hani hayvancılık yapıyorsan hayvanın ihtiyacını, karın doyurması, dışarıdan karşılaması evet, ekonomik değil abi. Vallahi billahi değil. Yok. Yıldım be. Nasıl değil? Bu dışarıdan aldığı otta ne var? Yani hani ekmek yiyor musun gibi düşün. Hayvan hiçbir verimini alamıyor. Bu eski bir inanç. Ben de inşallah benim yapacağım şey ise ahırımın yanına bir tane açık besi yer. Bilerek rızıklıyım ki babamın önüne çıksın. Ahırımın yanına bir tane bir açık besi yer yapacağım. Hayvanların, ineklerin orada durabileceği, dışarıda durabileceği, içeri bizim şöyle gelecek. Ahırdan gelecek, sağımını alacak, aşağıdan çıkacak. Orada yemini yiyecek. Allah'ın izniyle bu sistemi 2-3 yıl içinde kurmayı planlıyorum. Yok abi bu. Tamam tamam gel küsme gel. Gel kızım gel. Gel gel yavrum. Gel bir tanem. Küsme gel. <laughs> Gurur yapma gel. Bak gidersen ama bir daha kızarım sana. Bak saat kaç? Tam 12. 11.53 dakika var işte. 3 dakikanın lafı olmaz. <laughs> Tam 12. Abi şu an ta popişimi ta yeni yere koyacağım. 9.30'dan beri. Ay. Yaşlandık be. Yaş geçti. Gel kızım gel gel. Sana ceza veriyorum. Yarın sen yani meraya çıkmayacaksın. Bak herkes uyudu. Abi sabahtan beri benim arkasında koşuyor. Bak şimdi nereye gidiyor? Ya havle ve la kuvveti. Ay çuvalım düştü.
Abi yok. Hayvanda beyin kalmadı. Bak buna maşallah dedim. Sabah otluyordu bu. Tamam mı? Buna maşallah dedim. Ne güzel otluyor. Diğeri falan kaçıyordu. Çıkmıyordu damdan. Abi o hayvan şu an en iyisi. Yani otlamaya başladı. Hatta nerede o? Bacaklarım kalmadı ki. Bacağımda <laughs> can kalmadı. Ağlayacağım artık oturup. <laughs> Bak o hayvan şu an maşallah subhanallah oturuyor. Bak ya ağzıma <laughs> hiçbir şey demiyorum kızım. Hiçbir şey demedim. Şu ne güzel hani normal yemeğini yiyor. Hani çok normal olarak. Maşallah diyeyim de şimdi bir şey demeyeyim de nazar değmesin. Çok normal bir şekilde yani her hayvanın yaptığı gibi, her standart hayvanın yaptığı gibi otlamasını yapıyor, gerçekleştiriyor. Gayet normal bir şey. Hiç üzerine alınmak kötü bir şey demiyorum. Uzun. Şimdi artık diğer hayvanın yatış saati. Bizim de artık yemek saatimiz göbüş acıktı. Şu anda da mera hayvancılığın, yani burada merada otlatmanın en çok sevdiğim yanı bu dışarıda yemek yemek. Evet, %100 deri bir halımız var şu an yanımızda. Aşırı derecede dondum. Oh. <laughs> Kızım acık ısıt beni, kurban oldum. Çek bakayım. Oh, sıcacık. Zehir gibi soğuk orayı, yemin ediyorum. Zehir. Hı. Pıçı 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 pıçı. Aa, o neydi kız? Ne gaz var senin midende? Oh. Ay, konuşamadım. O kadar çok dondum ki ağzım ağzım her yerim titriyor. Ha gelsin gelsin. Sor bana yar. Gel kızım.
Kanka ben gideyim mi?
Ha git git.
Tamam, ben gidiyorum.
İyi ben de. Bu hayvan kantarı yerinde mi? Tamam tamamdır. Bir iki hayvan tartacaktım da. Evet, günlerden çarşamba. Kızlar, sizleri tartmamız gerekiyor. Kurbanlıksınız ve kaç kilo olduğunuzu bilmiyorum. Yani tahmini bir rakam verdiğimden. Yani tahmini bir rakam veriyorum ama şu an sizin yediğinizin hesabını verme zamanı. Şimdi yukarı köyde bir tane kantar var. Onu alıp da geleceğiz. İnsanlar bunu traktör arkasına koyduğunda şey yapıyormuş galiba. Arıza mı ne vermiş? Onu büyük ihtimal tekerin arkasına koyarak arka tekerleklerle getirmeye çalışacağız. Bakalım bir. Şimdi oraya doğru yola çıkalım. Hadi şimdi şu kantarı bir getireyim, şu hayvanları bir tartalım bakalım. Kaç kilo gelecek?
Şöyle 7-8 kilometrelerde. Şöyle az daha geri. Vah! Bu kadar da kalkacağını hiç beklemiyordum. Oğlum karşıdan bir araba gelse ayvayı yemiştim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şartel açık mı bakalım solisin? Açık. Abi çok soğuk bu. Haziran ne bu? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım bir şu kameranın açısına. Şu an gayet normal gibi duruyor. Vallahi uzun süredir bunu kullanmıyordum ha. Pat pat pat. De oğlum de. Ne la bu? Gitmiyor. <laughs> Şunun farkına çok kötü vardım. Ya bu TT55'in bokunu yesin abi. Harbiden gitmiyor motor. TT55 kadar da gitmiyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh. İnşallah bunun altına tahta da gerekmez.
Ne?
Tahta dengelemek için. Ha, ilk önce her şeyi takacağım. Dur günüm, ben ilk önce bir taksaydım. Şimdi bu nasıl? Şöyle.
Ben diğer tarafa koydum kısayı.
Ha?
Ben bağlama sorun ya.
Evet. Doğru dedin.
Tamam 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 çocuğum tamam. Sakin.
Bak her gün yeni bilgi gördün mü?
Aa,
Tamam al.
daha bir şuraya koy bir de. Arabayı bir de.
Vay manyaklar. Aya niye kayıyor onun orada? Aa.
Sakin sakin sakin.
395 geldi. Dur bismillah. Dur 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 tamam. Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bu kulağın arkasına mı takılır? Fark etmez ya.
Tamam.
Dur, babam da dursun ya da sen de dursun.
Oğlum yeminle beraber geldi.
Daha kaç iyi besle.
Şey, ağzı çok kapalı.
He?
Ağzını çok sıktırmışsın, ağzını açamadı hayvan. Geri git.
Bak
Tamam ben de anneciğim, ben de. Uf.
Oğlum
Atlama ha.
Kanka dörtleri buldu bu.
450 geç.
406-410 gibi bir şey. Evet, şimdi hazır ineklerimizi tartmışken ve sağımızı da gerçekleştirmişken aklıma bir fikir geldi. Ama ilk önce şunun bir yoncasını ben bir alayım, ziyan etmesin. Hani madem yapay zekalar bu kadar her şeyi bilebiliyor. Benim bu hayvanlarımın canlı kilosunu, karkas kilosunu bakalım tahmin edebilecek mi? Yani doğru tahmin edebilecek mi? Yani tabii ki de bir nokta atışı bir tahmin beklemiyorum ama eğer hani onun biraz yanında hani artı 20 kilolara ne bileyim hani artı eksi 20 kilolara ben okeyim yani. Ben tamam mı? <laughs> Bakalım bir. Şimdi şu hayvanı ben bir fotoğrafını çekeyim. Ondan sonra ChatGPT'ye bir yükleyelim bakalım. Kızım bana bak. Şşt. Karşıya geçmeseydin iyiydi tabii. Şşt. Geri gel. Çık. Şimdi. ChatGPT amcam neredesin? Evet, bulduk. Şimdi. Fotoğraflar dedik. Şimdi fotoğraflar dedik. Şuradan buzağımızı bulduk. Şimdi. 2,5 yaşında, hatta şöyle yazalım. Yaşında besiye çekilmiş simental düve. Ondan sonra var karşında. Senden ricam bu hayvanın canlı ağırlığını ve karkas ağırlığını bana söyleyebilir misin? Hadi bismillahirrahmanirrahim, bakalım ne cevap gelecek. Evet, ChatGPT'nin tahmini geldi. Onun bize vermiş olduğu rakam 550 kilogram. Tahmini karkas ağırlığı ise 280-290. <laughs> Keşke böyle olsaydı ama böyle değildi. Şimdi bu düve de yanıldı. Tabii yani fotoğrafta da bir tahmin yapmak çok zor. Bunu belirtelim. Şimdi şu Jersey'imizin fotoğrafını çekelim. Hı. Şimdi bunu da yükleyelim. Fotoğrafta dur, Wi-Fi açık kalmış. Gördüğün hayvan bir mandofon. Bu hayvan 2,5 yaşında ve besiye çekildi. Senden ricam bu hayvanı detaylı bir şekilde inceleyip bana canlı ağırlığını ve karkas ağırlığını söylemeni istiyorum.
Hadi bakalım. Diğerinde tahmini bir 90 kilo yanıldı. Yani canlı ağırlığında bu hayvan 410 kilo gelmişti. Karkası yani tahmini olarak bir yani 410'un %60 yani 50 ile 60 arası falan olur bunlar. Oo, bunda bayağı bir yanıldı. <laughs> Bu yöntemle 10-15 kilogram sapmayla yese. Ha, diyor ki bana. Sana mezure ile göğüs çevresinde nasıl daha net bir canlı ağırlık ölçümü anlatabilirim. Bu yöntemle 10-15 kilogram sapmayla çok daha yakın sonuçlar alınabiliyormuş. Peki. Yani şey diyor. Abicim diyor sen metreye al diyor. Şöyle bana bir göğüs çevresinden bir bilgi ver diyor. Bir de şuradan şuraya kadar bir boyunu bir ölç diyor bana. Eğer böyle yaparsan diyor sana çok net bir yani nokta atışı bir tahmin verebilirim diyor. 10-15 kilo ama yanılabilirim diyor. Neyse. Bu Jersey'e geldiğimizde ise 540 kilogram canlı ağırlık vermiş. 270 kilogram karkas ağırlığı, %50 civarı karkas ağırlığı verse. Yani tam da %50 bir karkas ağırlığı şeyi vermiş, verimi vermiş. Evet. Ama demesi de doğru şimdi. Ben hani demesi de doğru şimdi. Bir var fotoğrafta görmek, bir var böyle mezurele falan ölçmek var. Ama evet. Demek oluyor ki yapay zeka bu kadar gelişmemiş desem de inanmayın. Tabii ki de fotoğrafta bunu tahmin etmesi zaten hani insanlar bile gözüyle yanılırken bunu yapay zekanın fotoğrafta tahmin etmesi çok zor. Ben böyle bir sonuç çıkacağını açıkçası tahmin ediyordum. O yüzden de şu an elimde metre yok ve zamanım da dar, kısıtlı. Diğer videoda elime bir metre alırım. Tam bakalım bu ChatGPT yani yapay zeka ne kadar doğru nokta atışı bir tahmin yapabiliyor mu onu bir görürüz. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bak bir şey göstereceğim hemen gitmeden. Hayvanlar dışarı çıktı ya. Arkalar poyra derler bizde. Sıvı yani gübresi sıpsıvı oluyor. Hani insan her dama girin üstünü başını değiştirir mi? Her yer dama girin üstünü başını değiştirir mi? Gerçekten çok zor. Evet. Hoşçakalın. Sultan. Güzelim benim.